Skandallar bitmiyor sayın seyirciler. Kaçak ve tarihi geçmiş ilaçları piyasaya sürerek halkın sağlığıyla oynayanlar yetmiyormuş gibi bir de bunları hastanelere girip pazarlayanlar ortaya çıktı. Fox Özel Haber ekibi ilaç simsarlarını saniye saniye görüntülemeyi başardı.
Raporlarına bakarız. Varsa elimde bizim istediğimiz rapor. Hepsini hallederim burada.
Bunlar ne yapacak? İlacını ne bileyim sana.
İlaç simsarları hastane içlerine kadar girdi.
Eczanede çalışıyorum şimdi. Eczanede. Yani böyle hastalara yardımcı oluyoruz. İşte konuşuyoruz, dertleşiyoruz, muhabbet ediyoruz falan filan. Hasta gelsin abi, tamam mı? Karışma sen bana.
Burası bir devlet hastanesi. Koridorlarda elini kolunu sallayarak dolaşan ve müşteri arayan kişilerse ilaç simsarları.
İlacını gidip de eczanede 2 saat bekleyeceğine 5 dakikada ayarlıyor, kendini getiriyor buraya da.
Sağlık sektöründeki denetimsizliğin en canlı kanıtı olan ilaç simsarları insan sağlığı üzerinden para kazanmaya çalışırken olan iyileşme umuduyla çare arayan hastalar oluyor.
Ben sana bir kartımı vereyim. Telefonumu vereyim. Buralardayım ben. Tamam. Ara beni. Gör beni burada, tamam mı şimdi? Ben sana hastanenin içindeki tamam mı şimdi? Bütün her şeyinde yardımcı olurum.
Bunlar ne yapacak? İlacını ne bileyim sana.
Piyasada dolaşan sahte, kaçak ve kullanma tarihi geçmiş ilaçlar insan sağlığını tehdit ediyor. Artık hastane koridorlarına kadar giren ilaç simsarları ise Türkiye'ye girişi yasak olan kaçak ilaçları bile rahatlıkla her isteyene satıyor. İlaç satıcılarının hedefi çaresiz insanlar, amaçları ise hastaları kendi eczanelerinden ilaç almaya yönlendirmek.
Kanser oldu, patoloji falan var elinde.
Herhalde var her şey. Benim yeğen, abim işte gelecek, onu bekliyorum.
Ya böyle hastalara yardımcı oluyoruz. İşte konuşuyoruz, dertleşiyoruz, muhabbet ediyoruz falan filan.
Satıcı hastalara önce her işlerini halledeceğini söyleyerek yanaşıyor. İlaç simsarının elinden randevu ayarlamaktan dosya açmaya kadar her iş geliyor.
Randevunu da alırım. Gideceğim doktora da kesinlikle dosyanı da çıkarttırırım orada, tamam mı şimdi? Dosya açtırırım. Gideceğim doktor varsa tamam mı dersin ki söyle, doktorun kartını alırım, özel muayenehanesine de getirtirim.
Ancak onun asıl amacı hastalarla yakınlık kurup onları kendi çalıştığı eczaneye yönlendirmek.
Eczanede çalışıyorum şimdi. Yani işim daha kolay gitsin filan diye istiyorsan
Öyle istiyor.
Tabii her işten anlayan satıcının önce raporları görmesi gerekiyor.
raporlarına bakarız. Varsa elinde bizim istediğimiz rapor. Hepsini hallederim burada. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
İlaç simsarları hasta yakınları tarafından iyi tanınıyor. Bakın bu hasta yakını ilaç satıcısının verdiği sözde hizmeti nasıl anlatıyor.
İlacını gidip de eczanede 2 saat bekleyeceğine 5 dakikada ayarlıyor, kendini getiriyor buraya da.
Özel haber ekibimizin hastane içinde pazarlama faaliyeti yaparken görüntülediği ilaç simsarları devlet hastanelerine acilen müdahale edilmesi gerekiyor.